Herkese merhaba, ben psikolojik danışman Emine Kırak. Bugün sizlerle okul fobisi hakkında konuşmak istiyorum. Okul fobisi nedir, nedenleri nelerdir, bunlarla ilgili konuşacağız. Okul fobisi aslında adından da anlaşılacağı üzere okul çağındaki çocukların okula gitmek istememeleri ve buna dolaylı olarak e, direnç göstermeleridir. Okul fobisi en çok ilkokula başlarken karşımıza çıkmakla beraber e, anaokuluna ya da e, yuvaya başlarken e, ve e, okulun ilerleyen zamanlarında da ortaya çıkabilir. Okul fobisinin birçok nedeni olabilir. E, bunlar çocuktan çocuğa farklılık gösterebilir ama biz genel olarak karşımıza çıkan nedenlerden bahsedeceğiz. E, çocuk anne babaya, özellikle anneye aşırı bağımlı olabilir ve e, okula gittiği zaman onların başına bir şey geleceğinden korkabilir. E, onlardan ayrılmak istemez ve e, sürekli onlarla birlikte olmaya alıştığı için e, okulda olmaktan kaygı duyar ve okula gitmek istemez. Çocuk e, kardeş kıskançlığı geliştirmiş olabilir. E, okula gittiği zaman bütün ilginin kardeşine kayacağından ve kendisinin artık eskisi kadar sevilmeyeceğinden korkabilir. Bu yüzden de okula gitmek istemeyebilir. Tabii bunların haricinde bir de e, okula başlama zamanında anne babanın da e, geliştirdiği çeşitli kaygılar olabilir okulla alakalı. İşte e, çocuğum okulda güvende olacak mı? Okula uyum sağlayabilecek mi? Okulda başarılı olabilecek mi gibi e, kaygılar geliştirebilirler. Bu kaygıları çocuklara yansıttıkları anda çocuklar da aynı şekilde bu kaygıları duyup okula gitme konusunda direnç gösterebilir ve okula gitmek istemeyebilirler. Bazı çocuklar evde sürekli herkes tarafından aşırı ilgi görmeye alışmış olabilir. Böyle çocuklar sınıf ortamına girdikleri zaman öğretmenin onlara gösterdiği ilgiden yeterince tatmin olmayabilir. Çünkü doğal olarak öğretmenin ilgisi bölünmüş haldedir. Diğer çocuklarla da ilgilenmek zorundadır. Bu da çocuğa yeterli gelmediği için okula gitmek istemeyebilir. Bazı çocuklar aşırı mükemmeliyetçi olabilir ya da anne babaları mükemmeliyetçi olabilir. Böyle çocuklar özellikle performans kaygısı duyabilirler ve okula gittikleri zaman okulda başarılı olamayacaklarından korkabilirler ya da okulun getirdiği sorumluluklarını, sorumlulukları yerine getirememekten korkabilirler. Bu yüzden de okula gitmek istemeyebilirler.
Sorumluluk almak dedim. Ee, şimdi tabii okulla beraber çeşitli sorumluluklar da geliyor. Ee, çocukların belli zamanlarda kalkıp okula gitmeleri gerekiyor. kırk dakika boyunca o sınıfta oturup ders dinlemeleri gerekiyor. Çeşitli etkinliklere katılmaları gerekiyor. Ee, bu tarzda tabii sorumluluklar çocuğa ağır gelebilir. Çünkü genelde sorumluluk almaktan korkan çocuklar evde de aynı şekilde sorumluluk verilmeyen çocuklardır. E, tabii haliyle okula gittiği zaman bu çocuklar e, okulun da getirdiği sorumlulukları da üstlenmekten korkarlar ve e, okula gitmek istemeyebilirler. Bazı çocuklar da özellikle e, kaygıya eğilimi olan e, çocuklar olabilir. E, bu çocuklar genelde de aşırı kaygılıdırlar ve e, sosyal ortamlara girmekten e, çekinebilirler. Biraz daha içe kapanık olabilirler. E, tabii haliyle e, böyle çocuklar e, okul ortamına girdiği zaman da aşırı bir kaygıyla baş başa kalırlar. Bu yüzden de e, okula gitmek istemeyebilirler. E, tabii okul fobisine neden olan e, yani nedenle, okul fobisinin nedenlerini e, tabii ki arttırabiliriz. E, evde aniden ortaya çıkan değişmeler olabilir. Örneğin e, ailede boşanma, e, kayıplar olabilir. Çocuk bu yüzden e, sarsılmış ve aşırı bir kaygı haline girmiş olabilir. Bu yüzden okula gitmek istemeyebilir. E, bunun haricinde e, okula giderken ya da okulda zorbalığa, tacize maruz kalmış olabilir. E, bunlara özellikle dikkat etmemiz gerekiyor ve e, okul fobisinin altında yatan gerçek nedeni bulup buna göre çözümler üretmemiz gerekiyor. Şimdi e, başta da söylediğim gibi çocuklar dolaylı yollarla e, bu duruma direnç gösterirler. Okula gitmeye direnç gösterirler. E, ve okula okula olan isteksizliklerini bedensel yakınmalarla dile getirebilirler. Bu şekilde e, anne babalarını okula gitmemeye ikna etmeye çalışırlar. E, genelde bu belirtiler, yani mide bulantısı olsun, karın ağrısı, baş ağrısı, kalp çarpıntısı, terleme, uyuşma, sık sık idrara çıkma gibi belirtiler olabilir. Bunlar genelde gerçektir ve e, okula gitmesine, gitmemesine yani izin verildiği anda, evde kalmasına izin verildiği anda bu belirtiler ortadan kalkar. Çocuk aynı zamanda nedensiz yere ağlayabilir, kavga edebilir ve bir şekilde anne babasının ilgisini çekip onu okula gitmemeye, gitmemesi konusunda ikna etmeye çalışabilir. Ve okula gitmemek için arkadaşlarından, öğretmenlerinden ya da başka şeylerden yakınabilir. Dediğim gibi bunlar haricinde birçok belirti sayabiliriz. Bu belirtiler de çocuktan çocuğa farklılık gösterebilir. Önemli olan burada bu belirtilerin gerçekten okul fobisi, fobisiyle alakalı olup olmadığını anlamak ve buna göre davranmak.
Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.